Manşete hoş geldiniz. Bugün günlerden 24 Aralık 2021. Noel arefesi, Christmas Eve denilen bir gün. Yayının sonunda biraz bahsedeceğim. Batı dünyası geçtiğimiz hafta sonundan itibaren tümüyle kapandı ve 2 haftadan biraz daha uzun sürecek tatil dönemine girdi. Christmas ya da Noel Türkçe'de diye bilinen bir dönem bu. Hristiyan olsun olmasın bu artık bir tür pazarlama aracına dönüşmüş durumda. İnsanlar ağırlıklı olarak dinlenmeyi veya tatil planı yapmayı tercih ediyorlar. Meselenin çok fazla dini bir tarafı yok ama elbette dini çıkışlı bir kutlama. Onu da belirtelim. Yeni yılla, yani 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan geceyle veya yeni yıl kutlamasıyla da hiç alakası yok. Yayının sonunda bahsederim. Ondan dolayı içinde yaşadığımız toplumlarda ciddi bir rehavet, ciddi bir tatil havası var. İş güç durmuş durumda ve yarın, yani Christmas Day denilen, Noel günü denilen gün benzin istasyonları dahil her şey kapalı. İçecek su almak için bir büfe dahi bulamazsınız. O derece hayatın kapandığı bir süreçten geçiyoruz. Türkiye'de dün gece resmi gazeteye konan bir karar, tamamen idari bir karar, bir yargı kararı değil, bir tebliğ adeta, bir hırsız ve bir kaçakçı imzasıyla yayımlandı ve 700'ün üzerinde kişinin mal varlığı donduruldu. Bununla ilgili konuşacağım ilk sırada ki mala mülke çökme tebliği derken onu kastediyorum. Bunun dışında gerçek gündem ne? Gerçek gündem gerçekten büyük hukuksuzluklar, büyük adaletsizlikler ve elbette bağlı olarak ekonomik sıkıntılar. Hukuka ve adalete, demokrasiye dönmek icap eder mi ekonominin düzelmesi için? Türkiye gibi ülkelerde evet, ama hukuk, demokrasi olmayan ülkelerde ekonomik refahın olduğu görülmüştür. Suudi Arabistan gibi. Yani farklı bir zenginliği var. Halkının da ekonomik bir sıkıntısı yok ama hukuk demokrasi var mı? Hayır, yok. Yani dolayısıyla doğrudan ilişkili bir konu da değildir. Yani bunun ters örnekleri de var. Ama Türkiye gibi ülkelerde, açık ülkelerde bir kaynağı olmayan, kendi içinde döndüreceği bir enerjisi, kendi içinde döndüreceği bir malı, değerli bir ürünü olmayan ülkelerin muhakkak hukuka ve demokrasiye dönmesi icap eder. Olmadığı içindir ki büyük bir pahalılık sarmalıyla karşı karşıya ve elbette pazartesi gününden bu yana yaşanan dolardaki oynaklık, dövizdeki oynaklık, buna bakacağız. Ve yine bağlı olarak seçim ihtimali, süper baskın seçim ihtimali üzerinde de konuşacağız. Öncelikle dün gece resmi gazeteye konan mal varlığının dondurulması kararlarıyla alakalı konuşmak istiyorum.
Burada resmi gazetenin resmi gazetedeki karar görülüyor. Mal varlığının dondurulması kararı 24 Aralık 2021 Cuma 31.699 sayılı resmi gazete. Altında da Süleyman Soylu ve Nureddin Nebati gibi iki popüler, meşhur ve biri uluslararası uyuşturucu kaçakçılığının Türkiye'deki resmi ayağı, öbürü de yardımcısı olduğu Berat Albayrak üzerinden Erdoğan ailesinin ne bileyim para pul sıfırlaması, mal mülk istiflemesi, işte efendim kasa muhasebesini tutması falan gibi özellikleriyle bilebileceğiniz bir isim. Burada bir liste yayımlandı. 700'ün üzerinde isim var. Bu şekilde böyle bitmiyor. Ben bu isimleri tek tek tutup da analiz edecek değilim. İnsanların işte bir takım bilgileri falan da deşifre edilmiş. Öbürü bir iki. Bunda değilim. Fakat listede terör örgütü vesaire iltisakı olarak listelenen isimlerin zaten Türkiye'de mal varlığı yok. Ya da varsa bile onu çoktan müsaade etmiş. Ya da varsa bile şey yapmış, devlet el koymuş. Önce tedbir koymuş, sonra el koymuş. Ben kaç tanesinin Twitter'da, sosyal ağlarda mesajlarını gördüm. Hepsi de benim malım mülküm yoktu ki ya da benim malıma mülküme veya daireme zaten 5-6 yıl evvel el koymuştunuz. İşte benim malıma mülküme zaten tedbir koymuştunuz falan dedi. Hepsinde benzer bir serzeniş vardı. Peki bu neden yapıldı? Yani ve neden kamuoyu bu konuda tepkisiz? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Benim de listede ismim var. Fakat dediğim gibi malım mülküm yok. Ve yoktu zaten. Türkiye'de de yoktu ki zaten Türkiye makamları bunu bilirler. Her şeyi kayıt altında olan insanlarız. Ayrıca malı mülkü vardır diye tedbir, el koyma kararlarını yıllar önce çıkarmışlardı zaten. Bence mesele bu değil. Dikkat edin. Karar bir yargı kararı değil, idari bir tasarruf. Burada diyor ki Merkez Bankası'nın resmi gazetenin kapağında bilmem ne kanunun bilmem ne fıkrası uyarınca bla bla bilmem ne maddesi filan kapsamına giren fiilleri gerçekleştirdikleri hususunda makul sebeplerin varlığına istinaden ekli listelerde adı geçen kişi, kuruluş, organizasyonların mal varlıklarının dondurulması. Makul sebepler varmış, bunlara istinaden mal varlığının dondurulması.
Bu işte biraz evvel atıfta bulunduğum hukuk devleti, demokrasi, insan hakları filan bağlamında baktığınızda alt alta büyük bir sorun. Buna sizin itiraz etmeniz gerekiyor. Benim malım mülküm yoktu, çoğunun da yok. Vardıysa bile zaten tedbir koydunuz, el koydunuz. İki, diğerlerini bilmem. Fakat ben Türkiye hayatımı kapattım. Bir daha dönmeyeceğim. Ailemle birlikte. Ziyarete giderim. Ayrı bir konu. Onu da böyle arıyor değilim yani. İple çekiyor falan değilim. Sürgünde değilim, kaçak değilim, firari değilim. Ne gurbet ne hasret hiçbiri yok. Ama bu benimle ilgili bir durum. Bu diğerleriyle ilgili bir durum değil. Onu da antiparantez belirtiyorum. Peki bu insanın ismini niye hala böyle bir listeye koyuyorsunuz? Çünkü iki, bir, bu insanlar özellikle gazeteci milleti için söyleyeyim. Orada ismi geçen belki bir düzine gazeteci var ve belki biraz üzerinde bilmiyorum ama bir düzine kadar gazeteci var. O gazetecilerin isimlerine baktığınızda son dönemde yayınlarıyla veya faaliyetleriyle iktidarı rahatsız etmiş isimler. Ve ondan dolayı da oraya koyarak ve onu da işte Türkiye kamuoyunda bir kere daha lanetleyerek, tırnak içinde söylüyorum, bunlardan uzak durun, bunlar vebalı falan demeye getiriyor veya siz bu topa girerseniz aynı şey başınıza gelir demeye getiriliyor. Karar yargı kararı değil, dikkatinizi çekerim, idari tasarruf. Ve altında hırsızlığı, kaçakçılığı tescilli iki imza var. Tepkisiz kalırsanız bu devam edecek. Arkası gelecek. Daha önce olduğu gibi. Tamam mı? Kastettiğim bu. Değilse ben kapatıp çıkmışım zaten. Bir hesabım, bir idealim, Türkiye'ye bina ettiğim bir gelecek tasavvurum falan yok. Bunu niye söylüyorum? Kendi duruşumu, idealimi satmak değil. Sadece Türkiye'deki insanların, Türkiye'deki rejimin muhafızlarının neyi ne biçimde yapmaya çalıştığı ve ne biçimde pazarlamaya ve nasıl bir algı çerçevelemesiyle birilerini şeytanlaştırıp sıradaki işlemleri haber verdiğini ne bileyim kulaklara gözlere sokmaya çalışıyorum. Sıra size de gelecek. Daha önce olduğu gibi. Yarın öbür gün farklı bir resmi gazete gece yarısı yayınında veya kararında başka yüzlerce kişinin isimleri veya başka yüzlerce kuruluş olacak. Ve onun da üzerinde gene bu iki bakan veya başka iki bakanın imzası olacak altında ve diyecekler ki bilmem ne fiillerini gerçekleştirdikleri bilmem ne kanunu fıkrası bilmem ne uyarınca makul sebeplerin varlığına istinaden ekli listede adı geçenlerin mal varlığının dondurulmasına diyecekler.
Yapacaklar bunu. Sırayla gelecekler. Bugüne kadar olduğu gibi. İşte buna tepkisiz kalıyorsunuz ya. Beni veya oradaki başka isimleri sevmeyebilirsiniz. Görüşlerini paylaşmayabilirsiniz. Ama burada topluca şeytanlaştırmaya, mala mülke çökmeye, insanların helal kazançlarıyla edindikleri mülkleri, malları, neyse menkul gayrimenkulleri, bunlara çökülmesini büyük bir tepkisizlikle seyrediyorsanız kendi malınızdan, kendi mülkünüzden de emin olmayın. Kastettiğim bu. Evet. Bir de işin böyle güya muhalif tarafı var. Mesela Yeni Çağ Gazetesi İyi Parti'ye yakın. Böyle işte efendim firarilerin mallarına el konuldu falan. Ama en ilginçlerinden biri gene Sözcü'den gelmiş. Dedim ya, sözüm ona muhalif. İşte bilmem ne. Aralarında FETÖ firarilerinin de bulunduğu 770 terör örgütü üyesinin filan. Vedat Demir çok güzel cevap vermiş. Kapak gibi. Listede gazetenizin sahibinin de ismi var mıydı? Ki o da aynı durumda firari. Burak Akbay. Avrupa'da bir yerde yaşıyor. Ve halen de resmi sahibi Sözcü'nün. Halen de orada çalışan insanlara ve bu tweet'i atanlara maaş veriyor. Deminden beri söylemeye çalıştığım şeyin tek tweette özeti bu. Tek tweette. Ben gündem olmuşum veya trend olmuşum bu değil. Bakın. Mesele bu. Bunu gözden uzak tutmayacaksınız. Dolar 17 lirayken tüp 220 liraymış. Dolar 11,5'a düşmüş. Tüp gene 220 lira. Gündem bu. Gündem OHAL'in ilanından günümüze kadar 1 milyon 576 bin kişi hakkında silahlı terör örgütüne üye olmaktan soruşturma açılması, 300 bin kişinin gözaltına alınması, 100 binden fazla kişinin tutuklanması. Adalet yoksa ekmek yok diyor. Deminden beri anlatmaya çalıştığım şey tek tek grafikte. Bu kadar terörist olmaz, bu kadar hain olmaz, bu kadar işbirlikçi olmaz, bu kadar eylemci olmaz, bu kadar darbeci olmaz. Ne diyorsanız. 1 milyon 576 bin terörist mi olur yahu? Bir taneniz de çıkıp söylemiyor, bir taneniz de çıkıp itiraz etmiyor. Azaltalım. 100 binden fazla kişi tutuklanmış. Bu kadar terörist olmaz. OHAL ilanından bu tarafa diyor. Orhan Kemal Cengiz, hukukçu paylaşmış. Arkadaşlarım yazılarını belli fotoları yollayıp hakkımda dava açılır mı diye soruyorlar. Şöyle cevaplıyorum. Benim bildiğim hukuk kuralları çerçevesinde bu yazı resim için dava açılamaz ama açılan davalara bakınca benim bilmediğim bir hukukun yürürlükte olduğunu görüyorum demiş.
Evet. Durum bu. Leman 22 Aralık Çarşamba kapağında vicdanını yitirmiş bir dünyadan başka nedir ki cehennem diyor. İnsan Hakları Derneği raporlarına göre 2020 yılı başından bu yana 59 hasta tutuklu yaşamını yitirmiş. Biraz daha bekleyelim mi? Belki ölmemiştir bu hasta tutuklu. Bence ölmüştür. Koy sedyeyi de çıkaralım artık diyor. İki gardiyan sedye ile girmişler bir cezaevi hücresine ve artık iskelete dönmüş bir mahkum. Evet. Gerçek gündem bu. Gerçek gündem öbürü beriki değil. 20'sinden beri bir mavra dönüyor. Çıkan her şeyi okudum. Ve konu tamamen siyasal. Onu da söyleyeyim. Konu ekonomik değil. Ve büyük ölçüde ekonomistlerin alanına da girmiyor. Büyük ölçüde siyaset bilimcilerin ve evet siyasi analiz yapan insanların alanına giriyor. Olay şu, ve ekonomistler de anlamaya çalışıyorlar, verilere bakmaya çalışıyorlar, Merkez Bankası tablolarına bakmaya çalışıyorlar, BDDK tebliğine bakmaya çalışıyorlar. Ne bileyim Hazine Maliye Bakanlığı ne diyecek? Her gün bir tebliğle, burada sıralamayayım, bir şeyi değiştiriyorlar. Bir defa geçerliymiş, yok değilmiş, yok şöyle olabilirmiş, yok kullanacağının krediyi şöyle. Ya anlatamayacağım kadar şeyler değişiyor ve yasası çıkmamış durumda. İlk yayında, yani daha doğrusu bu ortaya çıktıktan sonra yaptığım çarşamba günkü yayında söylemiştim. Yasası yok. Yasal değil, artı bir kamu yararı yok. Kamu yararı olmayan bir konuda siz dövize endeksli mevduatı kamu fonlarıyla, hazineyle sübvanse edeceksiniz ve ne kadar sübvanse edeceğiniz de belli değil. Her bir tarafı hukuksuz bir şey ve tamamen siyasi hamle. Bakıyorsunuz, yani Reuters işte kamu bankalarının Erdoğan'ın açıklaması sonrası yüklü miktarda dolar satışı gerçekleştirdiğini yazmış. 7-7,5 milyar dolarla 20-25 milyar dolara kadar açılan tahminler var. Farklı ekonomistlerin farklı tahminleri. 21 milyar dolar, gerçekte 21 milyar dolar basıldı falan diyeni de gördüm. Ama minimum 6,5-7. Daha altını söyleyen yok. Erdoğan pazartesi günü 21 itibariyle Türkiye saatiyle o açıklamayı yaparken sığdı piyasalar. Özellikle Türkiye ve Avrupa'da piyasalar kapanmıştı. Amerika piyasaları açıktı. Uzak Doğu piyasalarının da açılmasına zaman vardı. Her neyse o dönemde giden talimatla Merkez Bankası, kamu bankaları neyse dolar sattılar. Bunun ne kadar olduğu hakkında biraz evvel de söylediğim rivayet muhtelif ve bunu yapmaya devam ettiler. Yani o vatandaşların bir panik satışı falan değildi. Ayrıca onlar bir panik satışında bulunsalar yapılan işlemin benzer oynamaya gerçekleştirmesi mümkün değil. Artı dövize endeksli mevduat dediğiniz olayda Gidilen bankaların büyük bir çoğunluğu daha uygulama başlamadı diyor. Yani tam anlamıyla bir siyasi cambazlık var. Yani bir siyasi çıkış yapılıyor. Ardından talimatla o çıkıştan dolayı bir dolarda gevşeme var algısı oluşturulup piyasaların hayli sığ olduğu pazartesiyi salıya bağlayan gece operasyon çekiliyor. Ardından pazartesiye 18'de başlayan dolar salı sabahına 11'lerde başlıyor. Korkunç hamleler. Ve ekonomistler halen önlerini göremiyorlar. Herkes 3 Ocak pazartesi sabahına veya 4 Ocak pazartesiye salı gününe dikkat çekiyor. Çünkü 3 Ocak'ta enflasyon açıklanacak. Türkiye'nin düştüğü durum BBC'nin grafiğinden getireyim. Putin yıllık basın değerlendirme toplantısı yapıyor. Yıllık yani her sene sonunda bir yıl değerlendirmesi yapıyor basın toplantısıyla. Doğrusu bu. Reel sektörün Merkez Bankası'nın faiz artırmasından rahatsız olduğunu biliyorum ama bu yapılmazsa Türkiye'nin yaşadığı sorunu biz de yaşayabiliriz. Bu ciddi bir sorun ve zorluk demiş Putin. Böyle madara olursunuz işte. Türkiye böyle nazara veriliyor. Turhan Bozkurt paylaşmış. Taahhütname imzalatılıyormuş. Neresi? Halkbank. Kredi talep edenlere. İşte sen bu krediyi alacaksın ama döviz altında kullanmayacaksın, repoda hisse senedinde kullanmayacaksın, vadesi gelmemiş kredi risklerinin kapatılmasında kullanmayacaksın, yurt dışına transfer etmeyeceksin, kripto. Yani diyor ki sen bu krediyi alacaksın ve diyelim ki ihtiyaç, ekmek almak için kullanacaksın, başka şeyler için kullanacaksın. Yani bu tür şeylerde kullanmayacaksın diyor. Acayip acayip şeyler ama İbrahim Öztürk'ün paylaştığı tweet çok daha enteresan. Exim Bank'tan arıyorlarmış ihracat ağırlıklı çalışan insanları, döviz satıyor musunuz diye soruyorlarmış ve bunu Merkez Bankası talimatıyla insanları fişliyorlar. Kurum ve kuruluşları fişliyorlar. Döviz satıyor musun, satmıyor musun? Eğer satmıyorum diyorsan işte reeskont kullanamıyor musun falan filan gibi bir takım haklarını da elinden alıyorlar falan. Böyle. Çok tuhaf şeyler dönüyor. Yani tam anlamıyla kapalı bir ekonomi veya kapalı kapılar ardında yürütülen bu tür böyle telefonlarla falan talimatlarla yürüyen bir iş. Turan Bozkurt paylaşmış. Benzinin litre fiyatında 1.63, motorinde 1.65 indirime gidildi ama ÖTV geri geldiği için değişen bir şey yok. Cem Toker daha güzel bağlamış. Türkiye'yi benzin fiyatını indirdiği an vergisini artırarak indirim yerine hava almanızı sağlayan zihniyet yönetiyor. Seçerken dikkatli seçeceksiniz. Aynen böyle. Bir taraftan indirirken öbür taraftan çakıyor tabiri yerindeyse. Sonra da Erdoğan diyor ki erken seçim yok. Bu ülke bir hukuk devleti, belirlenen tarih neyse o tarihte seçim yapılacaktır. Erdoğan'ın ne dediğinin önemi yok. Bundan önceki seçimlerden birkaç ay önce de benzer şeyleri söylüyordu ve erken seçime gitti.
Ne dediğinin gerçekten bir önemi yok. Ortağı Bahçeli'nin de ne dediğinin bir önemi yok. Bir kere daha söyleyeyim bu konudaki görüşümü. Türkiye'nin mevcut koşullarda seçime veya erken seçime gideceği yok şu aşamada. Bunu ne iktidar tarafı istiyor, hatta ne de muhalefet tarafı istiyor. Üzgünüm ama böyle. Muhalefetin zaten pazartesi gününden beri bu ekonomik siyasi hamlelerine karşı verdiği bir cevabı da yok sarayın. Ancak Türkiye'de erken seçim iktidar ve ortağı isterse olur. İktidar ve ortağı da iki türlü ister. İktidar yani Erdoğan kazanabileceği bir seçimi görürse bir baskın seçime gidebilir. Bu konuda çok Mart veya Mart sonu konuşuluyor. İşte bir rahatlama meydana gelecek ve Erdoğan 3 ay içinde seçime gidecek falan diye. Çok fazla ihtimal vermiyorum ama yoğun bir şekilde kamuoyunun nabzını tutuyor. Bunu gördüğü anda bundan çekinmeyecektir. Çünkü Erdoğan'ın kullanacağı enstrümanların Ocak ayında, Şubat ayında tabana, ekonomiye nasıl yansıyacağını bilmiyoruz. Görmedik, bunu Erdoğan da görmek istiyor. Erdoğan'dan kastım esasen akli muhakemelerini yitirmiş, fiziken de gerçekten son derece zayıf ve kırılgan durumda olan insan değil. Çevresini kastederek söylüyorum. Yönlendiriliyor ve yönetiliyor. O anlamda söylüyorum. Dolayısıyla Erdoğan Ocak ayındaki seyri görmeden şu anda bir erken seçimle falan yürümeyecektir. Muhalefetin de böyle bir şey istediğini zannetmiyorum. Devlet Bahçeli sağ solu belli olmayan bir insandır. Menfaati olsun olmasın, partisinin çıkarı olsun olmasın masayı her an devirir ve o da seçime götürebilir. Ama dediğim gibi düşük bir ihtimal olarak ihtiyat payı bırakıyorum bu konuda. Ama Selahattin Demirtaş'tan harika bir mesaj var. Onu okumadan da manşeti bitirmek istemiyorum. Ben muhalefetin ortak adayı olsam cezaevinden bile seçim kazanırım. Dışarıdaysa birileri halen bu üçkağıtçı, dolandırıcı iktidarın halkı kandırıp seçim kazanabileceğine inanıyor. Halka güvenin, yüzünüzü yoksullara dönün, yan yana durmaktan korkmayın ve miting meydanlarını doldurun. Merak etmeyin, biz varız, birlikte kazanacağız, mutlaka kazanacağız demiş. İbrahim Öztürk ise partiler bir kenara, yani dinci, ırkçı, modern partilerimiz arasındaki fark sadece milliyetçilik, millicilik, ulusalcılık kelimeleri arasındaki fark kadardır. Cami, kışla, mafya arasında git gel, ömür tüket demiş paylaştığı tweette. Evet. Bununla kapatırken manşeti, hani deniyor ya Hristiyan aleminin Noel'ini kutluyoruz veya Christmas'ını kutluyoruz. O kavramlara da çok küçük bir açıklık getireyim. Hristiyan aleminin değil, Katolik dünyanın. Hristiyan aleminde geçen hafta başlayan bir Noel tatili içindeyiz. Bu İngilizce'de Christmas olarak geçiyor. İngiltere'de okullar 17 Aralık'ta tatil oldu. Mesela 3 Ocak'a kadar tatil.
Aylar öncesinden başlayan Christmas hazırlıkları var. Sokaklar, evler süsleniyor. Hediye paketleri, alışveriş çılgınlığı hakeza. Bir ekonomik tarafı var. Ama yani bir ritüel olmuş artık. Yani dini bir tarafı yok. Dini tarafı evet, zaten adı üstünde Christmas. Yani Jesus Christ bir anlamda işte Tanrı'nın oğlu İsa ya atfedilmiş. Onun doğum günü olarak kabul edilmiş ki onun üzerinde de çok fazla rivayet var. Girmeyeyim. 25 Aralık olarak kabul edilmiş. Ve bunu Noel arifesi deniyor 24 Aralık'a, 25 Aralık'a da Noel ya da işte Christmas Day deniyor. İşte çok büyük kavram kargaşaları var. Mesela bir tanesini şey yazmış, Sevan Nişanyan yazmış, ondan getireyim. Diyor ki ülkemizde yaşayan Hristiyanların Noel'ini kutluyorum haddi zatında sıkıntı biraz. Ülkenizde yaşayan Hristiyanların yarıdan çoğu Ermenidir. Onların Noel'i 6 Ocak. Bugün bir hadise yok. Niyet iyi tabii. Dankeschön <laughs> demiş yani. Evet, bilmiyoruz. Yani bir Hristiyanla konuşurken mesela veya bir Katolikle özellikle konuşurken Müslümanlar diyor ki evet bizim için de Hazreti İsa peygamberdir. Esasen bunu söyleyerek iyi bir şey yapmış olmuyor. Çünkü onun için Hazreti İsa Tanrı'nın oğlu. Bir anlamda hakaret etmiş oluyorsun ya da aşağılamış oluyorsun. O peygamber olarak bakmıyor ki, İsa'ya Tanrı'nın oğlu olarak bakıyor. Yani kavramları bilmiyoruz. Okumamışız, çalışmamışız. Gerçekten Sünni Türk İslam'ı neyse işte ilmihal bilgisiyle başlayıp veya işte küçükken gittiğimiz Kur'an kursuyla veya İmam Hatiplerde okutulduğu şekliyle onunla böyle at gözlüğüyle konulara bakıyoruz. Dolayısıyla Hristiyanlık içerisinde bile farklı mezhepler, farklı kollar var ve onların da farklı tarihleri var. Sevan Nişanyan ona dikkat çekmiş. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de çok pot kırıyoruz. Noel'le yılbaşının hiçbir alakası yok. Noel bugün. Bugün Noel arifesi, yarın Noel. Ve dediğim gibi bu bir ritüel. Yani din, yani bir Noel Baba bir yerden gelmiş, çam ağacı bir yerden gelmiş, geyiklerin çektiği kızak bir yerden gelmiş, her şey bir yerden gelmiş. Yani hepsinin ayrı işte pagan tarafına dayanan var, İskandinav ülkelerine dayanan var, Amerika bir şey koymuş, Avrupa bir şey koymuş. Bir kolaj yani bu. Anlatabiliyor muyum? Yani hepsinin böyle bir inançla, hepsinin bir şeyle falan alakası yok. Bir kitaba falan dayanır bir tarafı yok. Çok iyi bakmak lazım bu konulara. Bizde de işte yılbaşı gavur adetidir, Noel'dir, onlara benzemeyin falan. Dediğim gibi bu gene bilgisizlik ve cahillik ürünü. Burada kutlanan Noel, yılbaşı başka bir hikaye. 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece yılbaşı şeysi var. Çam ağacı falan ritüeli, Noel'le ilgili bir ritüel. Yılbaşı kutlaması da başka bir ritüel. Onun onunla bir alakası yok. Gavur adeti falan falan olduğuyla da alakalı bir veri yok. Bilgileri, her şeyi birbirine karıştırıyoruz. Bu vesileyle Katolik dünyanın Noel Bayramı'nı, Christmas'ını tebrik ediyorum. Ama bizim yayınlarımız bu tatile rağmen devam edecek. Hafta sonu da, önümüzdeki haftada. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.